Aliyev'e şeyi sordular. Ne kaç tane İHA'nız SİHA'nız var? O da yeteri kadar var dedi. <laughs> Türkiye'de ne kadar var İHA SİHA? Bunları açıklamak yani ulusal güvenlik açısından bir tehdit oluşturuyor mu? Mesela uçak sayısını falan biliyoruz, gemi sayısını biliyoruz. İHA SİHA sayısını da bilebiliyor muyuz?
E, tabii Silahlı Kuvvetler Savunma Sanayi Başkanlığı açıklıyor. Ufaklardan çok var. Yani bay, bizim biz Bayraktar T B iki ile Akıncı yapıyoruz. Ufaklardan çok sayıda var. Hmm. Yani bu arada Bayraktar T B iki en çok konuşuluyor ama e, en fazla, e, en adaptif e, o olduğundan, en gelişmiş olduğundan değil. Yani mesela Akıncı daha gelişmiş veya Aksungur Bayraktar T B ikiden daha gelişmiş. Yani daha üst sınıf ya ama biraz e, böyle e, Akıncı da mesela çok çok daha az konuşuluyor. Çünkü diğeri e, daha ufak olmasına rağmen çok daha işte e, bir anlamda e, görev performansı da daha düşük olmasına rağmen e, çok daha ada, a, kolay adapte edilebilecek bir teknoloji ve çok daha pratik, çok daha maliyet etkin. E, o yüzden e, çok konuşuluyor. E, Türkiye'nin yüz elli civarında Bayraktar T B ikisi var. E, ufaklardan çok sayıda var. Daha büyük sınıftan daha az var. Yani Akıncı şu anda on iki oldu galiba ve asla Bayraktar T B iki kadar olmaz. E, bol miktarda Anka var. Tam sayısını bilmiyorum. E, bakmak lazım envantere.
Baykar'a direkt veya indirekt